Evet gençler, selamünaleyküm. Ee, biliyorsunuz bir önceki derste ilk scriptimizi yapmıştık ve DroneKit'i Ardupilot'a bağlamıştık. Artık istiyorsanız e, bir birkaç adım daha ileri gidelim ve DroneKit'in farklı özelliklerinden de faydalanarak e, yeni scriptler yazmaya çalışalım. E, bu derste e, şimdi artık drone'umuzu arm eden ve e, drone'umuzu istediğimiz yüksekliğe kaldıran bir e, fonksiyon yazmaya çalışacağız. E, tamamen yapacağımız işlem şu olacak. Baş e, bağlandıktan sonra drone'umuz e, istediğimiz yüksekliğe çıkacak. Fonksiyonumuz bu işe yarayacak. E, şimdi hemen burada terminalimi açayım. Yeni bir e, Python dosyası oluşturacağım. Ders üç nokta P Y. Ondan sonra şimdi yine aslında ders ikide yapacağımızın benzerini yapacağız burada. Şu kısmı şu kısma kadar alıyorum. Ders üçe kopyalıyorum. Ders ikiye görüşürüz. Şimdi hemen fonksiyonumuzu yapalım. Yazalım. Define fonksiyonun adı armol. Ondan sonra ve yüksel olsun. Şimdi fonksiyon ne alsın? Fonksiyon bir tane e, hedef yükseklik alsın. Tamamdır. Şimdi biz bu fonksiyona bir tane hedef yükseklik vereceğiz ve bu fonksiyon e, o yüksekliğe çıkacak. Çıkmasını sağlayacak drone'un. Şimdi başlangıçta ne yapalım? Drone'umuz arm edilebilir mi? Bir onu sorgulayalım. Diyelim ki iha is armable e, sorgusunu yapacağız. Bu yine DroneKit'in içinde olan bir e, sorgu. Bu false olduğu sürece kullanıcıya diyelim ki arm için gerekli şartlar sağlanamadı. Lütfen ya bu kadar yeterli olur. Tamamdır. Daha sonra buraya bir tane de time sleep ekleyelim. Ve bunun için time kütüphanesini import etmemiz gerekecek.
Ee, time sleep bir saniyede bir ekrana bunu bassın. Daha sonra armable false true'ya döndükten sonra while'ın içinden çıkacaktır. Buraya da kullanıcıya diyelim ki İHA şu anda arm edilebilir. Tamamdır. Daha sonra İHA'mıza guided modunu atıyoruz. Şimdi niye bunu yapıyoruz? Niye guided modunu alıyoruz? Çünkü ee, şöyle bir durum var. Bu arada DroneKit'ten şeyi de import edelim. Vehicle modda. Tamam. Çünkü bizim yazacağımız aslında e, scriptler guided modda çalışacak hep. Drone, DroneKit e, drone'umuza guided modda e, komutlar gönderecek. Bu yüzden biz DroneKit'le bir script yazdığımızda drone'umuz genelde guided modda çalışır. Evet, bu e, vehicle mode fonksiyonu kullanarak drone'umuzun modunu guided'a çekiyoruz. Ee, daha sonra ne yapalım? Drone'umuz e, drone'umuzun modu guided'a geçene kadar da guided'a geçene kadar e, diyelim ki buna print guided moduna geçiş yapılıyor. Bunu yine guided moduna geçene kadar yapacaktır. Yine bir time sleep ekliyoruz. Bu bir buçuk saniye olsun. Geçtikten sonra diyelim ki Guided moduna geçiş yapıldı. Daha sonra İHA'mızı arm edelim. Bunun için İHA nokta armed e, yöntemini kullanacağız. E, İHA armed'ı true'ya atıyoruz. Yine aynı şekilde İHA armed false olduğu sürece Python'ın şöyle de bir özelliği var. Bunu da kullanabiliriz. Ekrana arm için bekleniyor yazalım. Bu da yine bir saniyede bir bassın. Bu da bittiği zaman ekrana İHA'mız arm olmuştur. Tamamdır. Daha sonra bunun bir de yükselme kısmı olacak. Yükselme kısmı da gayet basit. İHA simple takeoff fonksiyonunu kullanacağız. Buraya hedef yüksekliği girmesini isteyeceğiz. Hedef yükseklik buraya gelecek ve drone buraya doğru yükselmeye başlayacak. Ee, yine bir tane daha bir şey ekleyelim. İHA global location, yok, bu şekilde değildi. İHA location global relative frame altitude. Bu e, bize şey dönecek. Bizim e, yüksekliğimizi dönecek. Relative drone'umuzun arm ettiği noktadan itibaren, arm olduğu noktadan itibaren e, ki yüksekliğini veren fonksiyon. Bu e, hedef irtifadan küçük olduğu sürece, hatta biz bunu şeyle çarpalım ki sürekli e, tam denk gelse bile e, basıyor olmasın. Döngüden çıksın. Yani yüzde doksan dördüne geldiğinde döngüden çıksın. Hedef irtifanın yüzde doksan dördüne gelene kadar diyelim ki e, ekranı şu anki yüksekliği basalım.
Yine burada location e, global relative frame'i koyacağız buraya. Ekrana bunu basıyor olacak. Bunu biraz daha hızlı bassa güzel olur. Çünkü devamlı bilgi çekmek isteyeceğiz. Kullanıcı belki bunu isteyecektir. Daha sonrasında bu döngüden çıkınca drone'umuz yüksekliğe ulaşmış olacak. Takeoff gerçekleşti. Ee, tamamdır. Fonksiyon bu kadar. Daha sonrasında bu fonksiyonu çağıralım. Kaç metreye çıksın? on beş metreye çıkmasını isteyelim. Tamamdır. Şimdi bu scriptimizi çalıştıracağız. Ekranda görüyoruz gazebomuzu. Ee, gazeboda drone'umuz hazır. Bekliyor bizi. Yine e, Ardupilot burada açık. Arducopter. Ee, ve mavproxy ekranımızda şurada olması lazım. Aynen burada. Ee, drone'umuz gazeboya bağlı şu anda. Ve şu an e, şeyi drone kit'i e, Ardupilot'a bağlayacağız. Yanlışlıkla Discord'u açtım. Tamam. Python ders üç P'ye çalıştıralım. Syntax hatası verdi. Çok doğal, çok normal. Çok normal. Buraya bir virgül koyacaktık. Tamamdır. Devam edelim. Tekrar çalıştırıyoruz. Hedef irtifa tanımlanamadı. Evet, çok doğru söyledin. Ben olsam ben de tanımlayamam. Burada ufak bir hata yaptık ama zaten e, kod oraya kadar çalıştığı için drone'umuz kalktı. Ben drone'u tekrar indireceğim. O ufak hatayı da düzeltip tekrar çalıştıracağım fonksiyonu. Buraya hedef irtifa yazmışız. Hedef yükseklik olacak. Kaydet. Scriptimizi baştan çalıştırıyorum. Arm oldu. Yükselmeye başladı.
on üç metreye ulaştı, on beş metreye ulaştı. Tamamdır. Ee, bu dersimiz bu kadardı.